Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskunû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İlâ âhiril âyeh. Sadakallâhul azîm. Muhterem cemaat, değerli müminler, bugünkü Cuma dersimizde vaktimizin yettiği, dilimizin döndüğü kadar alâ kaderil imkan aile içerisinde iletişim ve huzur prensipleri isimli bir mevzu işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, dinimiz İslam aile yapısına büyük önem verdiğini görüyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gayrimeşru birlikteliğe Efendimiz ve Efendimizin tahtındaki bütün peygamberlerin insanlara anlattıkları o İslam, o Allah Celle Celaluhu'nun yolunda nikah olmadan olan birliktelikleri yok saydıklarını ve bunlara izin vermediklerini ve bütün peygamberlikleri döneminde geçen yıllar çerçevesinde hep aile yapısının güzelliğiyle ilgili prensipler vaz ettiğini görüyoruz. Bugün toplum kendinden bahsettiği dönemde hep orta çağı, hep ileriki çağ diye kendilerinden bahsederler. Ama ve lakin fıtratın gerektiği o aile yapısını koruma konusunda İslam'ın prensiplerini çiğnemek üzere kurulmuş bir dünya sistemi görüyoruz bugün. Hani İslam'ın dokunulmaz addettiği en temel ilkelerden bir tanesi aileye bile dokunulduğunu görüyoruz. Maalesef üzülerek görüyoruz ki toplumumuz çok küçük olduğundan ötürü herkes şöyle birazcık beynini zorladığında çevresinde bilmiş olduğu, tanımış olduğu insanların içerisinde onlarca ailenin çatırdadığını, onlarca ailenin boşanma aşamasında olduğunu, onlarca ailenin boşandığını ve çocuklarının perişan olduğunu hepimiz müşahede ediyoruz. Peki gençlerimizin, evlenen kardeşlerimizin böyle bir sıkıntıya düşmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Bunun cevabı gayet basittir. Evlenen kardeşlerimizin, böyle bir birlikteliğe niyet eden kardeşlerimizin olmazsa olmaz örnek alacakları ve kendisinden istifade edecekleri yegane zat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun sözlerinde kendisine Rabbimizin nasıl bir rol biçtiğini görecek, o doğrultuda hayatını idame ettirmek istediğinde evinin içerisinde gerçekten huzurlu bir yuvaya, huzurlu bir aileye sahip olduğunu göreceğiz. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bizzat kendisi evlenen eşler arasında sevgi ve merhameti yarattığını söylüyor.
Eşlerin birbirine olan merhametinin kendilerinden kaynaklanmadığını kabul edeceğiz. Rabbimiz bu konuda bizlere diyor ki, Rum suresinin 21 numaralı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen. Allahü Teala'nın büyüklüğünün işaretlerinden bir tanesi de sizin için eşler yaratması, kendi nefsinizden, kendi cinsinizden eşler yaratması Allah'ın büyüklüğünün işaretlerinden bir tanesidir. Peki niçin eşler birbiri için yaratılmıştır? لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا, sükunet bulsunlar diye. Sükunet bulsunlar diye. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten. Ve yine o Allah Celle Celaluhu sizin fıtraten, duygusal olarak neye ihtiyacınızı bildiğinden ötürü sizi o yarattığı için, sizin kodlarınızı o programladığı için neye ihtiyacınız var olduğunu o biliyor. Ben Allah'ın bana ihtiyaç olarak koymuş olduğu şeyi istemiyorum diyemezsin. Fıtratında o ihtiyacı yaratan O'dur. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten. Ve aranıza birbirinize merhamet duymayı, birbirinize muhabbet duymayı, birbirinizi sevmeyi yaratan da O'dur. Hiç kimse şunu diyemez ki bu sevgi benden kaynaklanıyor. Hiç bilmediğim bir kimseyi, 25 yaşına kadar hiç görmediğim bir kimseyi Rabbimiz Celle Celaluhu senin için gizlemiş, gizlemiş, hangi ülkede, hangi mahallede, hangi evde, hangi şehirde gizlediğini bilmiyorsun. Rabbimiz Celle Celaluhu ihsan ettiği o takdir saati geldiğinde onu görüyorsun. Kalbinde bir muhabbet belirtmesi Rabbimizin büyüklüğünün işaretidir. Kardeşlerim, peygamberler yaşadıkları toplumlara hayatlarıyla, sadece sözleriyle değil, tahminimce günümüzdeki en büyük problemlerimizden bir tanesi konuşanlar bizim gibi veyahut da evinin içerisinde evladına konuşan babalar, caminin içerisinde cemaatine konuşan hocalar, kürsüdeki vaizler, toplumun içerisindeki yöneten tepedeki insanlar sözleriyle bir şeyler anlatıyoruz. Ama demek ki sıkıntı olarak halimizde sıkıntı var.
Peygamberlerin yaşayışlarıyla, davranışlarıyla, konuşmalarıyla uyuştuğunu görüyoruz. Ağzından çıkan söz ile yaptığı fiil birbirine tutuyor. Yoksa topluma anlattıklarını siz böyle yapın ama bize karışmayın. Böyle bir yaşayış biçimine sahip olmamışlar. Peygamberler sevgiyi, merhameti telkin ederken, ailenize sevgiyle, merhametle yaklaşın derken bizzat kendileri kendi ailelerinde bunun en üst düzeyde yaşadıklarını görüyoruz. Rabbimiz bunu da bizlere bir ayetinde şöyle anlatıyor. Ra'd suresinin 38 numaralı ayetinde وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Ey insanlar, ey Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, biz sizlere gönderdik. Min kablik, Muhammed Aleyhisselam'dan önce de rusuller, peygamberler gönderdik. Ve cealnâ lehum ezvâcen, onların her birine destek olsun, davalarında destek olsun, sükunet bulsunlar diye onlara eşler de yarattık. Ve zürriyeten, çoğalsınlar diye nesiller de yarattık. Ha demek ki bugün birisi çıkıp da derse ben çoluk çocukla uğraşmam, ben eşle uğraşmam, ben onlarla uğraşacağıma kendime kariyer sahibi olurum, giderim dünyayı gezerim, onlar için herhangi bir harcayacağım maddiyatım yoktur gibi bir şey söylerse o zaman bütün peygamberlerin sünnetini reddettiğini anlayacağız. Hilkatte, kodlarımızda Rabbimiz Celle Celaluhu ben bunu halk ettim, doğal olarak ihtiyaç sahibi bir kimse bunu eğer peygamberinin sünnetini uygulamak istiyorsa bunu yapmak durumundadır. Kardeşlerim, aile dediğimiz mefhum nikahla kurulmuş olmalıdır. Nikahın olmamış olduğu birliktelikleri bütün meşru dinler günümüzde her ne kadar tahrif edilmiş olsa da hiçbir din nikah bağı olmadan bir birlikteliği kabul etmez. İslam bu konuda asla taviz vermez. Her ne kadar biz günümüzün insanları, günümüzün Müslümanları İslam'dan taviz vermiş olsak da İslam'ın alimleri, İslam'ın kural koyucu ki kitap, sünnet, icmaya baktığımız zaman bu konuda asla taviz vermediğini görüyoruz.
Onun için kitaplarımızda, hukuk kitaplarımızda, İslam hukuk kitaplarımıza baktığımız andan itibaren nişan bahsini işlerken altında bir kayıt koyar. Ey anneler, ey babalar, nişan evlilik değildir. Nişan nikah akdi değildir. Nişanladık tabirini kullandığınız andan itibaren her türlü özel görüşmeye izin veriyor anlamı nişan ibaresi taşımadığını bilmenizi isteriz diye kayıt koyarlar. Bizde meşru bir ailenin zemini ancak ama ancak nikah ile kurulduğunu unutmamamız gerekiyor. Hani son devrin, son asrın babaları bizler olarak ona tolerans göster, ona tolerans göster, elde avuçta kaldı. Evet, Müslümanız. Camiye gidiyoruz, cumaya gidiyoruz, yaşamaya çalışıyoruz. Ama evimizin içerisinde öyle senaryolar dönüyor, öyle senaryolar dönüyor ki nereden tutsak dökülüyoruz. Hiçbirisi İslami değil. Evlatlarımıza kurduğumuz, kurmaya çalıştıkları yuvaların temellerine barutlar döküyoruz. Ve bunun da başlıca sebepleri biz bir taviz verdiğimizden ötürü ikinci taviz, üçüncü taviz alıp gidiyor maalesef. Kardeşlerim, evlatlarımıza, gençlerimize kurmuş olduğumuz yuvalarında hani onların huzurlu bir şekilde yaşamalarını temin etmek istiyorsak evvela onlara sağlam temelli bir yuva kurmamız gerekiyor. Yuva sağlam kurulmamışsa, temeline barutlar atmışsak, temelinin içerisinde içkileri dökmüşsek, temelinin içerisinde onlarca İslam'ın izin vermemiş olduğu hareketleri yapmışsak, ondan sonra Muhammed Mustafa'nın sünneti çerçevesinde bir hayat, bir evlat yetiştirmeleri nasip eyle ya Rabbi diye dua etmenin bir anlamı kalmıyor. Sen daha aileyi kurarken, kurduğun esnada temellerine İslam'ın izin vermemiş olduğu, haram etmiş olduğu fiillerin tamamını koymuşsun. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temel sağlam bir yuva için bizlere nasıl bir nasihatte bulunuyor. Yani nikahlanacağımız zaman delikanlılar, nikahlanacağı zaman nikahlanmayı düşündüğü andan itibaren neye dikkat etmesi gerekiyor? Diyor ki, tünkehul mer'atu li erba'i hisalin. Hepinizin mutlaka bilmiş olduğu bir hadistir bu. Diyor ki kadın, hanımefendi dört özelliğinden ötürü nikah edilebilir. Onunla evlenilebilir. Neymiş o dört tane özellik?
Bir, limaliha, çok zengindir, mal sahibidir, delikanlı onun malını kaçırmak ister, malına aşık olmuştur, evlenilebilir. Ama dikkat ediniz, devam ediyor Efendimiz. İkincisi, ve lihasebiha, çok güzel bir nesepten geliyor. Annesi, babası gerçekten toplum içerisinde konuşmalarıyla, yaşantılarıyla nesebi güzel, temiz insanlardan geliyor. Benim de sulbüm bunlardan devam etsin diye onun nesebi içinde evlenilebilir diyor. وَلِجَمَالِهَا, güzelliği için. Gerçi dünya güzelliği geçicidir. Bugün sahip olduğun güzellik, yarın dişinde bir rahatsızlık çıkar, o güzelliği kaybedersin. Bugün sahip olduğun güç, kuvvet, kudret, yarın küçük bir rahatsızlıkta hepsini kaybedebilirsin. Öyle değil mi? Bugün sahip olmuş olduğun mal, biraz sonra yağmur çoğalır, bütün malını kaybedersin. Bir kıvılcım bütün malını bitirebilir. Ama Efendimiz dördüncü olarak da diyor ki, وَلِد۪ينِهَا, evleneceğin kimsenin dindar olmasından ötürü onunla nikahlanabilirsin. Dikkat ediniz. Efendiler efendisi, alemlerin efendisi hemen ardından diyecek ki bizlere, delikanlı, evet kanın kaynıyor olabilir. Karşı taraftaki hem cinsinin çok güzel, şöyle koluna taktığın esnada vay be ne kadar güzel bir kimseyi bulmuş diye bu cümleleri duyduğunda hoşuna gidebilir. Ama dikkat et, kaçırmaman gereken bir yer var. Bu güzellik geçicidir. Zenginlik geçicidir. Hasep, nesep bunlar belki geçicidir. Ama sen fazfer bizatid din, sen dindar bir eşi tercih et. Eğer dindar bir eşi tercih edersen teribet yedake, hiç üzülme, evde gerçekten huzuru bulacaksın. Evin içerisinde yokluktan güzelliği çıkarabilecek bir din sahibi birisiyle evlenmişsen gerçekten evinin içerisinde neşe, huzur hakim olacak. Şimdi sen tercihini kendin yapacaksın. Dünyadayken evine gittiğin esnada malının hesabını soran bir eş mi istersin? Evine gittiğin esnada huzur duymak istediğin bir eş mi istersin? Bunun tercihini bizzat kendin yapacaksın. Kardeşlerim, aile erkekler olarak, erkek bireyler olarak, gençler olarak ailenin emanet olduğunu unutmayacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu bunu bizlere emanet verdiğini ve emanet bilinciyle onlara davranmamız gerektiğini aklımızdan unutmamamız gerekiyor.
Rabbimizin emanet ile ilgili tavsiyesini hepimiz biliriz. Ne buyuruyor Rabbimiz? İnna Allâhe ye'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Ey insanlar, ey anneler, babalar! Siz babayken evladınız, kızınız sizde emanetti. O emaneti ehline verin. Damat adayı geldiği zaman ehil mi değil mi, dindar mı değil mi, namazı var mı, orucu var mı, bunun araştırmasını yapınız. Hani bundan 10 sene 20 sene evvel belki bu örnekleri çok nadir duyuyorduk. Ekseriyetle bütün muvahhid dediğimiz, muhafazakar dediğimiz, evladının geleceğini hayal eden, düşünen anne babalar, gelin adayının namazını, orucunu, dindarlığını az çok araştırıyordu. Ama günümüzde öyle bir yere geldik ki, ilk sordukları şey, üniversite mezunu olduktan sonra akan sular duruyor. Namazı var mı, orucu var mı? Toplum içerisinde örnek bir yaşantısı var mı? İnsanlarla ilişkisi var mı? Artık bunlar yeter ki üniversite diploması elinde olsun. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fazfer, eğer huzur, evlatlarınızın huzur duymasını istiyorsanız damat adayında gözeteceğiniz kriter din olsun. Eğer kızınızın huzur duymasını istiyorsanız, oğlunuzun huzur duymasını istiyorsanız gelin adayındaki kriteriniz din olsun. Kardeşlerim, nikah merasimine katılanlar bilirler. Nikah merasiminde mahallenin hocası, bölgenin hocası orada bir dua eder. Toplu halde herkes amin der. Ama o aminlerden sonra o dualarımıza maalesef sadakat göstermiyoruz. Orada bilirsiniz, وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ, o insanlar nikahlarını kıydıkları esnada şöyle yalvarırlar. Gelin adayı, damat adayı şöyle derler. Rabbena heblena min ezvacina. Rabbim, ellerimizi senin azametine açıyoruz. Heblena min ezvacina. Sen kendi katından bizlere ihsan eyle. Bizlere güzel eşler ihsan eyle. Ve zürriyatine, bize güzel nesiller, güzel evlatlar ihsan eyle.
Kurrate a'yunin, onlarla sevineceğimiz, gözümüzün nuru, göz aydınlığı diye niteleyeceğimiz, namazında, orucunda, zekatında güzel örnek evlatlar, örnek eşler ihsan eyle. Vec'alna lil muttakine imame. Rabbim bizleri müttakilere önder eyle. Müttakilerin en önünde bizler yer alalım diye dua ediyoruz. Orada amin diyoruz. O aminlerimizi orada unutuyoruz. Ta nerede aklımıza geliyor o? Musalla taşında aklımıza geliyor. Biz bir birlikteliğe başlarken Rabbimizin katında o kadar güzel nimetler istiyoruz ki ama o nimetleri bahşetmesi için bir gayretimiz olmuyor. Müttakilere önder bir evlat istiyoruz. Takımımız rakip takımla karşılaştığı esnada evladımızı alıyoruz. Gel bakalım evladım, fanatik bir taraftar nasıl olur diye küfürlerin içerisinde 2 saat ona maç baktırabiliyoruz. Ama cuma saati olduğu zaman gel bakalım evladım, seninle birlikte müttakilere önder olmak için cumaya gitmemiz gerekiyor diye evladımızı götüremiyoruz. Rabbim bizi ıslah eylesin. Rabbim bizlere duamızda sadakat göstereceğimiz dualar yapmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.